Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e kaldığımız yerden 17. bölümle devam ediyoruz. Bakalım 17 bölümde başımıza neler gelecek? Hiçbir fikrim yok. Umarım eğleniriz ve şöyle bir haberim var. Diğer bölüm final olacak. Hani final çok yakınlaştı, biliyordum bunu ama bu kadar yakın olduğunu tahmin etmiyordum. Oyunu bitiriyoruz sonunda ve yepyeni bir serilerle birlikte akacağız GTA 5'ten sonra. Neyse, daha lafı daha fazla uzatmayayım. Video geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. H'de görevimiz vardı. Please. Selamun aleyküm kardeş. Ya buna giremiyor mu ya? Ya illa içeriden dolandıracağım beni kardeş. İlla içeriden dolandıracağım ben. Aha, Franklin. Tamam, yine burada bir heist'imiz var galiba. Oo, arabalar yine patlatmalar, adamlar. Yine liste kabarık. Yine liste kabarık kardeş. Yine pis bir şeyler yapacağız burada. O ne lan? Tamam, geçtim. Şimdi heist için ne yapmam gerekecek benim? Aha, Amanda arıyor. Evet, şimdi ne yapmam lazım ki benim? Anlamadım. Aha, dur dur, HS çıktı, HS çıktı. HS'ye git. Yapıştır. Almam lazım. Dur bakayım, ben oraya buradan girmem lazım. Şşt. Ben oraya nereye gireceğim çok iyi biliyorum kardeş. Dur bak şimdi, dur dur. Oraya buradan gireceğim. Polis var mı? Yok gibi. Bura ne canım gidecek. Allah. Selamun aleyküm. Görüşürüz. <laughs> Kolaydı. Polis dadi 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 geliyorum kardeş. Tamam, bu basit la.
Tamam, bunu buraya bırakıyoruz. Tamam, bu kolaydı. Diğerleri nerede? Şimdi birkaç dakika daha olması lazım. Gauntlet, Haste, Email. Neresi orası? Burasını biliyorum. Burasını biliyorum. Koş, hadi oraya gidiyoruz. Hadi orada görüşürüz. Evet, geldik. Aha, araba bu. Araba bu. Vallahi araba bu. Vallahi araba bu. Aha. Öf. Dodge. Eski kasa. Hadi gidelim o zaman. Yapıştır. One Tokyo. One Tokyo. Ver şurada, ver müziği, ver müziği. Ver müziği. Oh, pardon. Selamun aleyküm. Hop, selamun aleyküm reis. Ne yapmam lazım? Bravado Gauntlet'e. Muscle.
Her şey koy, her şey koy. Krom olsun. Hazır araba. Öf, onu. Araba çok güzel olmadı mı? Öf. Keşke böyle arabam olsa gerçek hayatta ya. Elbet bir gün olacak. Elbet bir gün. Oy, turbo da var. Öf, şu sese bayılıyorum ya. Resmen şu sese bayılıyorum ya. Öf, araba bayağı hızlandı ha. Kardeş, araba kullanmayı biliyoruz. Buradan herhalde. Dayı ben oraya nasıl gireceğim? Ha, şuradan gidilir lan oraya. Aynen. Ne yapacağım dayı ben burada? İçeri mi sokacağım? Aynen. Tamam. Hazır. Helal. Gauntlet'i yaptık. Şimdi herhalde bir Lester arayacak. Aynen öyle. Bir Lester arayacağız. Bekliyoruz. Tamam. Şimdi nerede görevimiz? Nerede? B soru işareti.
Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
Söyle bakalım kardeş.
I'm not dying. Straight to hell. That this state makes
Tamam dayı, boş yapma ya, hadi ya. Aha. Bu ne lan? Bu ne oğlum ya? Bu nasıl görev ya? Ne o lan? Ne o lan? Nasıl görev kardeş? Lan gelmeyin. Lan gelmeyin. Hepinizi öldürürüm lan.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl görev kardeşim? Gelmeyin artık. Gelmeyin. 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 Bitti. Oo. Oğlum delirdik lan. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Yürü git. Nasıl görev kardeşim bu ya? Koş koş. Yürü git. Deli midir nedir kardeşim? Görev kalmadı ki. Ne yapacağız? Bir sürü soru işareti var da. Ne oldu lan? Kim sıkıyor bana? Trevor'da bir sürü soru işareti var. Acaba bunun da mı var bir şeyler? Yok la, bir şey yok. Bu ne mesela? Ne yapıyorsun lan deli?
Hey, bud. I got just the thing. Let's raise some hell, neighbor.
Follow Cletus.
Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. <laughs> You're gonna love this.
Ve
You see them three big satellite dishes? A decent shot and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own, and most of the other half already dead.
nerede? Neyi sıkacağım oğlum?
Yeah, that's it.
Aha.
Another one. <laughs> No more reality TV for you, Mrs. Gilbert. Okay, one more for the road.
Nerede? Heh, şu.
Boom! <laughs> Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of Ooh, you're a classy date, Cletus.
Go to motel.
No denying that. <laughs> Now drive us up to that abandoned motel.
Ver arabana.
Got an even better idea. So, what now? We're gonna try our luck on something less stationary.
Bin bin.
Ooh, liberals? Nothing as slippery as that. You'll see.
Ain't she a beauty? Drives like a dream.
You've got way too much time on your hands.
Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money in wild organic meat these days, you wouldn't believe. Them hipsters will give you their parents' last dime for it. If you wreck my buggy, Trevor. Here we are. You mean you never shot out the tires on a car before?
Oh, you'd be surprised.
Well, let's see what you got then.
Ain't you gonna shoot anything, Cletus?
Nah, I do this all the time, and I always deal with a moving target.
Ne yapacağız oğlum?
This is perfect right here.
Snap, tire.
Pick a car and shoot a tire. Good plain old-fashioned fun. That's it, beauty. And again, Trevor.
Hıh.
What? Nice. Go on, one more, just for the hell of it. That was some damn fine shooting, Trevor. Right, let's change it up. Come on, follow me. Give me straight.
Takip ediyorum.
Just two fellers killing time in small town America. Don't get much better than this, does it?
The two most popular guys in town.
Hadi lan oğlum hadi.
You ain't nowhere near this fun being antisocial on your own.
Whatever cranks a tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda?
Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs?
Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumor.
Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple.
And we are nothing if not neighborly.
Roof dedi. Roof çatı oluyor. Buradan size bir
We'll get a better shot from up here.
çevireyim. İngilizce, Türkçe. Evet, çatıda ne yapacağız kardeş? Yani kardeş sen de şey gibi yürüyorsun ya. Bir de biraz daha hızlı yürü ya. Ne yapacağız burada?
All right, I see 'em. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take one of them out and the rest should scatter.
Aha.
<laughs> Sing to me now, song dog, and another. Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you.
Hop.
Don't get your panties in a wad now.
Hop.
Why are you I reckon you should tag along next time I go hunting out at Paleto Bay.
Kardeş vurarım.
I'll show you how to bag an elk.
Why not?
All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about.
Tamam, bunu yaptık.
Tamam. Ne görevlerimiz var? Bir sürü görev var burada. F var burada. Hadi şuna gidelim. Ha, kızla mı yarışacağız?
You are just perfect, crazy cakes.
Neden gitmiyor bu? Oğlum gitmiyor bu bisiklet gitmiyor. Oğlum adam git basmıyor ki. Gitmiyor. Ya Trevor süreceğim bisikleti ben. Ya kadın bastı gitti oğlum ya. Hadi. Basmıyor ki benimkisi, basmıyor. Bunlar çok hızlı geliyor bunlar. Aha polis. Ha yetiştim.
You're incredible! Marry me, be done with this.
Abi adam bilerek basmıyor. Çoktan geçmiştim. Basmıyor adam kardeşim, basmıyor. Bu ne lan? Sincap, ne sincapı lan? Tavşan. Hadi be.
I defended your honor. I took out the alpha male. Evolution demands that we rot like beasts.
Bas. Abi W tuşunu kıracağım ya.
Psycho Bitch Town has a new sheriff.
Kadın bitirdi ya.
No, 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 no. I'm not letting you get away that easily.
Ne? Ya bu kadar saçma bir görev olamaz bu arada ya. Yetişemiyorum ki.
You need a guy like me.
Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Böyle mi geçeceğim abi?
You're creeping me out now. Who the hell are you?
Aldım sonunda.
Woo! I win! Come on!
10 kere tekrarladım bunu ya.
That's how this works.
You're deluded. Burn your
Şöyle yapa yapa geçtim kadına. Şöyle yaparak. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Kadın... Neyse ben bölümü burada bitiriyorum. Buradan devam ederiz. Bakalım hangi görev yapılacak. Hadi bakalım. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Yani keyifliydi. Ben eğlendim ve umarım siz de keyif almışsınızdır. Diğer haftada ya da bu hafta final bölümde gelecek GTA 5'in ve böylelikle GTA 5 serimizi sonunda bitiriyoruz. O kadar aksilikler yaşadık ki bu seride. Yani kaç kez lan? 3-4 kez ara verdim. Bilgisayar laglanıyordu. O sıkıntı bu sıkıntı. Sonunda artık bitirebildik oyunu. Yani sonunda. <laughs> Neyse. Ben kaçıyorum ve size iyi günler diliyorum o zaman. İyi dersler <laughs> derseyseniz. Yine biraz boş yaptım ben. Kendimi düzeltmem lazım. <laughs> Bay bay.